Sosyal mesafe nasıl korunur? Açıkçası pandeminin bize öğrettiği kavramlardan birisi de şu sosyal mesafe. Bana sorarsan sosyal mesafeyi ne olur yanlış anlamayın, asosyal olmak değil. İnsanlarla aramızdaki bir fiziksel mesafeyi korumak. Niçin fiziksel mesafeyi korumak? Çünkü öksürdüğüm zaman öksürüğün şiddetine göre ben yaklaşık 4 metre mesafeye kadar ağzımdan çıkacak virüs partiküllerini etrafa yayabilirim. O yüzden bu fiziksel mesafeyi koruyalım ki hastalığın bana bulaşması önemli. O yüzden çok basit 5 basit metottan bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki sosyal mesafeyi kullanacağımız, daha da yoğun olduğumuz yerlerden birisi kuyruklar. Bankamatik kuyrukları, market kuyrukları, her kuyruk. Burada yapacağımız tek şey hani metreyle ölçmek yerine evet önümüzdeki ve arkamızdaki insanlar aramızda 2 adım boşluk bırakmak benim için güvenli bir zon oluşturuyor. Güvenli bir mesafe oluyor. Eğer önümdeki ve arkamdaki kişi de maske takıyorsa onlarda hastalık olsa bile hastalığın bana bulaşma ihtimalini çok ciddi oranda düşürür. O yüzden günlük hayatta sosyal mesafe uygularken ilk önce bu yoğun olduğumuz yerlerde beklediğimiz işte market kuyruğu, banka kuyruğu, eczane kuyruğu, hangi kuyruk olursa öndeki arkamdaki kişi arası iki adıma dikkat etmek ve de buna uymayanları uyarmak birinci kural. İkincisi, hani dedik ki asosyal olmayalım. İnsanlarla konuşacağız tabii ki. Ama konuşurken de o hani 1 metrelik mesafeyi sağlamak bizim için bir koruma mesafesi olacaktır. O 1 metrelik mesafede hastalığın yayılmasını, bulaşmasını önleyecek kriterlerden birisi. Üçüncüsü biraz zor bir uygulama. Çünkü biz millet olarak çok fazla sarılan, tokalaşan bir milletiz. Artık bir süre daha tokalaşmalara son vermek, çünkü karşımdakinin elinden bana hastalık etkeni ve benden ona geçebilirdi. O yüzden tokalaşmak, sarılmak, kucaklaşmayı bu süreçte biraz ihmal etmek, hani gönül selamı dedik galiba yeni literatürde. Gönül selamıyla selamlaşmak, gözlerimizle selamlaşmak, bakışlarımızla selamlaşmak da yine bu korunma tedbiri arasında önem taşıyor. Virüsün en yoğun olabildiği, en yoğun bulunabildiği yerlerin başında da toplu taşıma araçları. Çünkü toplu taşıma araçları maalesef hayatımızı devam ettirmek zorundayız. Günlük hayatımızın sürmesi gerekiyor. İşte metrolar, otobüsler, dolmuşlar, taksiler, yoğun yararlanmamız gereken yerler. Burada da mümkün olan bütün koruyucu donanımı almak, yani maskemizi takmak, ellerle bir tedbir almak ve eğer otobüste bir boş koltuk bırakarak oturmak, yani yan yana oturmamak da yine son derece önemli koruma tedbirlerden birisi. Beşinci madde olarak da evet dışarıdayım, hareket etmem gerekiyor, yürüyorum, koşuyorum. İşte bu süreçte de kalabalıklardan uzak durmak. Çünkü ben sabah spor yapıyorum, işte temiz havada yürüyorum, açık havada yürüyorum demek doğru bir yöntemdir. Ama bu süreçte insanların kalabalık olduğu, yoğun beklediği yerlerden uzak durmak da bu bizim fiziksel mesafeyi, sosyal mesafeyi sağlamamız açısından önemli koruyucu tedbirler arasında. Sağlıcakla kalın.